Bazen hayatın karmaşasında kayboluruz. Zihnimiz seslerle dolup taşar, kalbimiz yorulur, bedenimiz ağırlaşır. Ama derinlerde hepimizin içinde bir kapı vardır. O kapıdan geçtiğinde seni huzur, dinginlik ve ışık karşılar. Şimdi o kapının önündesin. İçeri girmeye hazırsan, birlikte nefes alarak bu yolculuğa çıkacağız. Rahatlama, odaklanma, şifa, enerji ve huzur. Hepsi seni orada bekliyor. Hazırsan başlıyoruz. Şimdi rahat bir pozisyonda otur ya da uzan. Gözlerini nazikçe kapa. Derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Her nefesinde bedenin gevşiyor. Omuzların hafifliyor, çenen rahatlıyor, kalbin dinginleşiyor. Tüm günün yükü her nefes verişinde senden uzaklaşıyor. Şimdi dikkati kalbine getir. Kalbinin ritmini hisset. Her atışında sana yaşamı, sevgiyi, şifayı fısıldıyor. Kalbinden yayılan bu yumuşak ışığı tüm bedenine gönder. Başından ayak parmaklarına kadar. Huzurla dolduğunu hisset. Bu ışık sadece bedenini değil, zihnini de aydınlatıyor. Düşünceler birer bulut gibi geliyor ve gidiyor. Onları izliyorsun ama tutunmuyorsun. Sadece fark ediyorsun ve özgürleşiyorsun.
Şimdi derin bir nefes daha al. Nefesinle birlikte saf bir enerji bedenine doluyor. Her hücren uyanıyor, canlılıkla parlıyor. Kendini güçlü, dengeli ve bütün hissediyorsun. Bu an sana huzur veriyor. Aynı zamanda ihtiyacın olan gücü ve berraklığı da getiriyor. Rahatlık, odaklanma, şifa ve enerji. Hepsi burada, içinde birleşiyor. Ve şimdi, eğer uykuya hazırlanıyorsan, bedenini yatağına bırakabilirsin. Huzurla, güvenle, dinginlikle derin bir uykuya dalabilirsin. Son bir derin nefes al ve yavaşça gözlerini aç ya da tatlı bir uykuya bırak kendini.